Üç, dört, iki, bir,
Emlakçı Oytun Mertol'dan hepinize merhabalar. Sizlere eski seriden Beyblade'lerin açılmış paketlerini tanıtacağım. Oytun, ne yapıyorsun sen? Sen bize açılmış Beyblade tanıtmazdın dediğinizi duyar gibiyim ancak ne yaparsınız işte sıfır paketlerde bir yere dek hiç görmediğiniz Beyblade'ler Dragoon F, Dragoon Phantom ve Driger S, Driger Slash diğer adlarıyla da. Bunların size tanıtımını gerçekleştireceğim. Plastik seri Beyblade'ler. Bakalım stadyumda nasıl dönüyor acaba bu parça?
Oytun, ne yapıyorsun?
Ee, sevgili Umut Ali Cankurt, sana replik yazmamıştım. Lütfen söz verilmeden konuşma dostum.
Ama onlar çok eski değil mi?
E, güzel değiller mi Beyblade'ler? Halk bunları da tanısın.
Bende daha yenileri var.
Ne var sende?
Bilmiyor musun? Yoksa bak bakalım.
Wow dostlar! Az önce size gösterdiğim Beyblade'lerin burst biçimleri şu an karşımda, hepsi avuçlarımda. Öyleyse size sıfır paket tanıtacağım ve video geleneğimizi bozmamış olacağız. Sıfır paket Dragoon F ve Driger S, Dragon Fighter diye yazmışlar. Aslında Phantom'ın kısaltması. Değiştirmişler adını, canları sağ olsun. Şimdi yakın çekim tekniğiyle bunu incelemeden önce dostlar sizlere çok coşkulu olduğumu söylemek istiyorum. Çünkü Driger Darkness'tan sonra gri renkli Draiga'yı da sizlere sunuyorum ve ona kavuşacağım. Tabii ki Draiga'yı ben kullanacağım maçta. İzlemede kalın dostlar. Şimdi gelelim kutunun yakından incelemesine dostlar. Driger S yanında değişik bir kod var. D sıfır yedi, T B sıfır bir, Dragoon F için de D sıfır üç, T sıfır altı demiş. Acaba bu kodlar ne anlama geliyor? sekiz yaş ve üzeri diyor. Burada baktığımızda Driger S için saldırısı beş, patlatma olasılığı iki, savunma iki, ağırlığı beş, çevikliği üç, dayanıklılığı iki, çok güçlü değil gibi. Şimdilik stadyumda da görmeli tabi. Dragoon F içinse saldırısı yedi, patlatma olasılığı üç, savunması bir, dayanıklılığı bir, çevikliği dört, ağırlığı da beş. Hemen hemen aynı ağırlıktalar. Tabii asıl gücünü stadyumda göreceğiz. Bence Driger F bundan çok daha fazlası ediyor.
Benim için en önemli an videoda kullanım kılavuzunu göstermek. Bunu biliyorsunuz. Bir önceki kutu açılımımız olan Duranza F ve Duraciel S'deki kullanım kılavuzunun tıpatıp aynısı. Ring Out Finish, Survivor Finish ve Burst Finish'i açıklamışlar bize. Şimdi de ön tarafına göz atıyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Driger'ın saldırı çemberi. Benim için önemli tabi. Çünkü Driger Darkness vardı. Şimdi bir de gerçek renkli Driger'a kavuştum. Saldırı çemberlerini bir yakından gösteriyorum. Sanki orijinaline göre bir tık daha koyu yapmışlar Dragoon'u ve birazcık düşük çözünürlüklü bir fotoğrafını basmış gibiler. Ama hayırlısı, bir gün Takara Tomy'sini de açarsak farkı birlikte yorumlarız. Bu da Beyblade Burst telefon uygulaması için kullanacağımız kod. Umarım taratmışsınızdır dostlar. Çünkü artık ön taraflarını görüyoruz yeniden. Ağırlık disklerini göstereyim. Sol elimde Dragoon'un, sola dönüyor çünkü. Sağ elimde de Dragon'ınki var. Bir de alttan görelim. İkisi de önceden gördüğümüz ağırlık diskleri. Ve son olarak da performans uçları. Dragoon'unki aynı Victory Valtryek'inkine benziyor. Onda da bu erime özelliği vardı performans ucunda. Bu da Valtryek'in uyanışını bize anımsatıyordu. Birleştirelim Dragoon'u. Takara Tomy olmadığı için tık tık etmiyor. Dragoon bu biçimde. Bir de orijinal plastik seridekine bakalım. Evet, on beş yıl önce üretileni çok daha özenilmiş gibi duruyor Hasbro'da. Altları da böyle. Takara Tomy'sini kullandığımızda farkı daha net bir biçimde anlarız. Bu da Draiga'mız. Şimdi bir de Burst biçimli Draiga'ya göz atalım. Driger Darkness gibi bu da görkemli olabilecek mi? Çizgi romanda, Beyblade Burst Rising çizgi romanında ilk üç dört bölüm bunu kullanmıştı Rei. Sonradan da Driger Darkness'ın oluşma öyküsü başlıyor hepinizin bildiği gibi. Driger Darkness kutu açılım videomuza da anımsamak isteyenler göz atabilirler. Şimdi bu Beyblade'lerin güçlerini stadyumda görmeye geldi sıra. Tabii öncelikle bir nostalji yapalım ve şu iki Beyblade'i maçıyla bir sizlere merhaba diyelim. Ardından da Burst serilerinin maçını göstereceğiz dostlar. İzlemede kalın.
Şimdi bakalım Driger S ve Dragoon F, bunların maçı nasıl gerçekleşecek? Öyleyse bu bölümde yüzümüz görünmesin. Yalnızca maçı çekelim çünkü asıl yüzümüzün görüneceği bölüm bunların burst olanlarının maçı. İzlemede kalın dostlar.
The one and only Ray! Give it up for Tyson!
Trois, deux, un, hiper, vites. Hadi Driger! Kaplan pençesinin gücü.
Let's go, Dragoon!
Hadi Dragoon, savaşçı ruhunu göster ona.
Asıl savaşçı benim. Bunu anlaman çok uzun sürmeyecek sevgili Umut Ali Cankurt. Şimdi Driger ölüm dokunuşu. Ölüm dokunuşu. Driger durumu bir sıfır yaptı.
So are you having fun yet?
Trois, deux, un, hiper, vites. Hadi Driger!
Trigger attack!
Mavi Ejderha bunlardan korkmaz Oytun.
Korkmasa bile sonu yenilgi olacak dostum. Korkup, korkup korkmaması hiç önemli değil.
All right, Dragoon, attack!
Driger şimdi uçan palyaço balığı saldırısı. Ama yine de kıl payı yeniliyorsun dostum. Trois, deux, un, hiper, vites. Driger! Driger! Yo! Driger biraz sevindirmek istedi.
What's that? Oh, yeah!
Trois, deux, un, hiper, vites. Şimdi Driger!
Dragoon, it's showtime!
İlk çarpışmadan ağır darbe almış gibisin dostum.
Trigger! Tiger Claw attack!
Driger, kaplan pençesi! Kaplan pençesi! İşte bu Draiga'nın gücü. Driger S üç birle rakibini yendi. Bakalım diğer maçta durum ne olacak?
I guess I win then.
İşte bu. Driger S emlakçıyla gücünü birleştirdi ve süper bir zafer getirdi bize. Durum üç bir plastiklerde Driger S üstünlüğünü gösterdi. Bakalım Burst serisinde durum ne olacak? Ben Driger S Burst'ü kullanıyorum Hasbro.
Merhaba, ben de Umut Bey'de. Forumdan da bildiğiniz kadarıyla. Oytun beni Plastic Dragon F'de yendi ama bakalım Burst'te de şanslı yaver gidecek mi?
First battle!
üç, iki, bir, hazır ateş!
trois, deux, un, hiper, vites, vites.
Şimdi Durayga!
Hadi mavi ejderha!
Kaplan pençesinin gücünü göster ona. Hadi Durayga!
Hadi Dragoon!
Hehehe. İşte bu Durayga S daha uzun dönerek kazandı. Ama sadece bu tür kazanımlar bizim işimiz değil. Patlamalar da gelecek.
Dragoon! Neyse Oytun. Dragoon'a alışacağım. Ve seni de yeneceğim.
Second battle!
üç, iki, bir, atları
A. Ses.
Saldır Dragoon! Fırtına saldırısı!
Şimdi Durayga göster ona gücümüzü. Birleştir gücünü benimle ve saldır. Durayga. Durum bir sıfır olabilir. Hadi bu biri çoğaltalım. Durum iki sıfır. İşte bu. Durayga senin gücü.
Dragoon! Güncellenmiş versiyonuna hala alışamadım. Ama neyse. Rakibim güçsüz olduğu için çok şanslıyım. <laughs>
Third battle!
üç, iki, bir.
Hiper vites. Tes. Uçan palyaço balığı saldırısı.
Dragoon! Nasıl olur?
Ve ha! İşte bu. Patlama. Durayga'nın gücü, durum dört sıfır. Ama maçı bitirmeyelim. beş olan kazansın. Çünkü Umut D D'ye, Umut Ali Cankurt'a bir şans vermek istiyorum. Ha!
Pekala Oytun. Gerçek patlamanın ne olduğunu görmek ister misin?
Fourth battle!
üç, iki, bir.
Ver vites.
Dragoon! Fırtına saldırısı!
Hadi Durayga!
Hadi Dragoon!
Oho. Oho. Oo.
<laughs> Güçsüz bir rakipsin Oytun.
Yo. Patlama mı? Sevindirmeyi biraz abarttık sanırım Durayga.
Fifth battle!
Tua. Dö. An.
Zırh, ateş!
Vites.
Saldır Dragoon! Bu stadyumda sana yer yok Oytun. Ancak gerçek kazananlara yer var.
Hadi Durayga, Beyaz Kaplan kabilesinin gücü adına.
Dragoon! Dragoon! Bunu bana nasıl yaparsın? Bana senin geliştiğini söylemişlerdi. Üzgünüm Oytun. Karşına tüm gücümle çıkamadım. Dragoon S'te birazcık daha iyiydim ama sanırım Dragoon Phantom'da biraz alışmam lazım. Gelecek sefere seni bununla yeneceğim. Ondan sonra Dragoon Phantom'la da yenerim. İzleyiciler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İşte bu Draiga'nın gücü patlatarak Dragoon F'yi paramparça etti. Bugün sizlere Dragoon F ile Draiga S'nin Hasbro ikili paketinin kutu açılımını gerçekleştirdik. Draiga S ve Dragoon F sizlere bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Ben de bu videoyu sevgili YouTube izleyicilerimizden Kirito Edits kanalındaki sevgili dostuma adamak istiyorum. Adını soyadını bilmiyorum dostum ama belki bir gün yüz yüze tanışırız ve birlikte bir maç yapar. Seni yenerim. Belli mi olur? O zaman Emlakçı Oytun Mertol'dan sevgiler. Brothers from another mother. Brothers from another mother. Brothers from another mother. Brothers from another mother. Forever.